Robot süpürgelerin geldiği noktayı C E S iki bin yirmi altı fuarında Samsung standında görüyoruz arkadaşlar. Arkamdaki robot süpürgenin ne kadar güçlü olduğunu size göstereceğim. Bir robot süpürgenin emiş gücü ne kadar yüksekse zemini o kadar iyi temizliyor. Özellikle halı vesaire gibi konularda. Daha önce üç watt olan çekiş gücü on watt'a çıkarılmış. Peki bu on watt bize ne gösteriyor? Şu anda elimizde bir robot süpürge ve bu robot süpürgenin altında on kilogram bir ağırlık var. Peki bu güçle çektiğimiz kirleri nasıl temizleyeceğiz? Yani bu robot süpürgeler biliyorsunuz kirleniyor. Peki bunları nasıl temizliyorlar? Temizlik yapıldıktan sonra ortaya çıkan pedleri yüz derece buharda temizliyor arkadaşlar bu cihaz. Ve bu yüz derecenin sayesinde de yüzde doksan dokuz nokta dokuz temizlik sağlanıyor. Peki bu süpürge engelleri aşabiliyor mu? Bonus olarak onu da göstermek istiyorum arkadaşlar size. Evet, aşabiliyor. Şuradan bakalım. altı santimlik bir yüksekliği otomatik olarak sezinleyip daha sonra tekerleklerini kullanarak aşabiliyor. Bu teknolojinin hepsini C E S iki bin yirmi altıda görüyoruz ve sizlere aktarmaya devam ediyoruz arkadaşlar.